Tarihte bugün ne oldu? 18 Aralık. Amerikan tarihinin en karanlık dönemlerinden biri olan kölelik, 18 Aralık 1865'te resmen sona erdi. Peki, bu tarih nasıl bir sürecin ürünüydü? 17. yüzyıldan itibaren Afrika'dan zorla getirilen milyonlarca insan, Amerikan ekonomisinin bel kemiğini oluşturdu. Özellikle güney eyaletlerindeki tarım endüstrisi, köle emeğine dayanıyordu. 1861-1865 yılları arasında yaşanan Amerikan İç Savaşı, köleliğin kaldırılması sürecinde bir dönüm noktasıydı. Abraham Lincoln'un 1863'te yayınladığı Özgürlük Bildirgesi, köleliği resmen sona erdirmese de önemli bir adım oldu. Savaşın sona ermesinin ardından 13. Anayasa değişikliği Kongre tarafından kabul edildi. 18 Aralık 1865'te kölelik tamamen yasaklandı. Ne Amerika Birleşik Devletleri'nde ne de onun yetki alanındaki herhangi bir yerde, suç için cezalandırma hariç, kölelik veya zorla çalıştırma olmayacaktır. Ancak köleliğin sona ermesi, eşitlik mücadelesinin sonu değildi. Özgür bırakılan milyonlarca insan, ekonomik ve toplumsal olarak ciddi zorluklarla karşı karşıya kaldı. 1865, Amerika'nın köleliği bitirme yolunda attığı büyük bir adımı simgeliyor. Ancak bu adım, toplumsal eşitlik ve adalet mücadelesinin sadece bir başlangıcıydı. Köleliğin sona ermesinin bugünkü dünyada yankıları sizce nelerdir? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.